Eski manken Sinem Üretmen hayatını kaybetti. doksanlı yılların ünlü mankeni ve oyuncu Sinem Üretmen elli bir yaşında hayata veda etti. Bir döneme damga vuran manken ve oyuncu Sinem Üretmen yaşamını yitirdi. Üretmen'in meslektaşı Deniz Pulaş yaptığı açıklamada, "Başımız sağ olsun," dedi. Üretmen'in fotoğrafını yayınlayan Pulaş, "Seni hiç unutmayacağım Sinem," ifadelerini kullandı. Üretmen'in ölüm nedeni ise henüz açıklanmadı. Sinem Üretmen, bir Ocak bin dokuz yüz yetmiş bir'de doğdu. bin dokuz yüz doksan dört yapımı, Bir Sonbahar Hikayesi, filmi ile izleyici karşısına çıkan Üretmen, bin dokuz yüz doksan beş yılında, Zıp Çıktı, bin dokuz yüz doksan altıda, Tatlı Kaçıklar, bin dokuz yüz doksan sekizde ise, Örümcek dizilerinde rol aldı. Uzun süredir kanserle mücadele eden Üretmen mankenliğin yanı sıra başta Burak Kut'un, Bebeğim ve Demet Sağıroğlu'nun, Kınalı Bebek olmak üzere birçok klipte de seyirci karşısına çıktı.